İpek ne yapıyorsun? Gel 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 yanıma gel yanıma gel. Evet arkadaşlar, bugün size değişik bir challenge yapacağız. Ben İpek'in yüzünü boyayacağım. İpek de benim yüzümü boyayacak. Evet. İlk önce İpek benim yüzümü boyayacak. Başlıyoruz. Şu anda kameramızı sabitledik tripodda. Hadi başla İpek. Ben şuraya şöyle uzanayım.
Hmm, acaba ne yapsam? Evet arkadaşlar, şu anda babamın yüzünü yapacağım.
Evet, hadi şimdi ben şöyle uzanayım bakalım.
Baba, sana birkaç soru soracağım yaparken.
Efendim? Sor İpek, sor.
Şimdi şey telefonu ben yani şey iki şey aynı anda yapamam diye tripoda koyayım mı?
Evet, öyle olmayacağına karar verdik. Tripoda tekrar kameramızı bağladık. İpek önlüğünü giydi. Gördüğünüz gibi bu İpek'in resim yapma önlüğü. Bu da benim kolyem. Anahtardan ve ipten kolye. Bunu da arkadaşımız İpek yaptı. Kendisine sizin yanınızda çok teşekkür ediyorum.
Baba.
Bir de öpeceğim şöyle.
Baba.
Evet.
Bence sana yaparken birkaç soru sormak gerek.
Birkaç soru soracaksın bana, tamam. Hadi sor, sor bakalım.
Ama daha yapmaya başlamadım.
Ha, yapmaya başladığında tamam, ben o zaman burada bu şekilde duracağım. Şöyle hem kendime bakayım kameradan. Hmm.
Hangi fırçayla yapalım?
Sakallarımı da kesmem lazım galiba.
Hangi fırçayla yapalım?
Mor mu kırmızı mı? İkisinden birini seç hadi.
Mor.
Tamam.
Yok, kırmızı.
Hadi ben gözlerimi kapattım, beklemeye başladım.
Kendini nasıl hissediyorsun baba?
Kendimi sanki yüzümde bir böcek geziyormuş gibi hissediyorum.
Neden ki ben yani?
Ben şimdi gözlerimi açsam kamerada kendimi zaten görürüm. Aa, beyaz boya sürmüşsün biraz.
Yo, beyazla pembenin karışımı şöyle.
Beyazlı pembe, tamam. Ama İpek şimdi hani yüzüne ne boya yapıyorum tahmin et diye başlamıştık ya bu oyuna.
Hı hı.
Ben zaten kendimi kamerada görüyorum şu anda. Senin ne yaptığını da anlarım yani. Al işte bak, gözümü açınca bakıyorum. Kapatıyorum.
Nasıl bir şeye benzedi?
İpek biraz bakacağım, dur. Ne? İpek sen bana ne yaptın böyle?
Bak dur, daha siyahla da işimiz var.
Ya şöyle seni de biraz çevireyim, sen de biraz kameraya çık.
Hadi gel.
Dur tekrar kamerayı durduralım.
İpek dur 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 kaşındı, bir dakika bakacağım. Ne? İpek bu ne?
Kelebek.
Şunlar ne?
Anten.
Antenleri mi?
Hı hı.
Aa.
Şimdi içini boyuyorum.
Hmm.
Zaten aşağı bahçeye inip geleceğiz sonra ektiğimiz çiçeklere bakıp sonra banyo yapacaksın.
Hmm. Tamam. Banyoda çıkar mı bunlar?
Çıkar ama zaten ıslak mendille de sileceğiz. Yüzünü yıkarsan da iyice.
<laughs> Yeter yeter. İpek bu ne?
Öyle bir şey.
Sen benim yüzüme ne yaptın böyle? Bu nasıl bir kelebek gibi bir şey böyle? Şuraya bakar mısın? Kelebek mi, böcek mi, pembe? Bari şöyle benek benek, sarı sarı benek benek, siyah siyah benek bir şeyler yapsaydın. <laughs> Neyse, sıra bana geldi mi?
Hı hı. Benim
Şimdi, şimdi sen yandın İpek. Şimdi sen yandın.
yüzüm gitti.
Ya yüzün gitti. Ama benim önlüğüm yok. Şu kolyemde gözüksün şöyle.
Hayır, saçlarımı bağlayalım da saçlarıma bir şey olmaz.
<clears throat> Seni boyalı boyalı öpmeyeyim ama. Hadi başlıyoruz.
Yüzünü sileyim mi?
Yo, böyle de olabilir. İpek sen şimdi yandın.
Hayır.
Evet, kafanı şöyle geriye doğru eğ. Ben de başlayayım.
Hani elim boyuyorum.
Boyama. Evet İpek, evet, hiç kımıldamadan, hiç kımıldamadan. Evet, dur.
Hayır, ne yapıyorsun? Saçıma kesinlikle gelmesin. Ben bugün banyo yapmayacağım.
Gelebilir.
Ama ben bugün banyo yapmayacaktım ki. En azından bugün senin banyo günün de benim değil, benim yarın.
Ben karışmam.
Hadi. Aa, yüzümü görüyorum.
Aa, sen...
Telefon aynasını görüyorum.
<laughs> Dur. Ka- e, kamerayı kapatayım, biraz boyayayım.
Vah vah.
Ondan sonra tekrar açacağım. Az şöyle döner misin? Şöyle döner misin?
Saçlarım mahvoldu.
Evet. Yüzüne örümcek ağı yaptım İpek.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin ama şu anda sen kameradan kendini göremezsin.
Aa!
Görebiliyor musun biraz?
Evet, şu.
Dur şöyle yap.
Telefon al.
Yüzünde bir tane örümcek yürüyormuş gibi yapacağım. Dur kamerada. Evet. Bak şu anda yüzünde örümcek yürüyor. Hissedebiliyor musun?
Hayır, çünkü benim
Hissedemezsin çünkü ben bunu videoda yaptım. Dur kamerayı çevirelim. İkimiz birlikte el sağlayalım. Bu videoyu artık kapatalım.
örümcek yapmayacak mısın?
Örümcek yapacağım. Örümceği ben videoda yapacağım. Ha şey mi, resimle mi yapayım? Şeyde. Şöyle ama nasıl yapabilirim ki? Bir saniye dur bakayım.
Baba sen ne yaptın?
Ne yaptım? Sen de bana yaptın ona bakarsan. Evet, İpek'le ikimiz yüz boyası yaptık. Hangimizinkisi daha güzel oldu?
Bu mu? Bu mu?
<laughs> Hadi kapatıyoruz videoyu. Dur. Benim yüzümden bir tane kelebek uçurtalım. Evet. Senin yüzünden de bir tane örümcek gitsin. Evet. Hadi kapat artık. Sen kapat videoyu. Uzat. Uzat elini.